Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda sizlerle beraber klasmanda ilk maçımı atıyorum arkadaşlar. Şey dedim kendi kendime klasman kasarken, dedim bunları niye bizimkiler görmüyor? Benim kardeşlerim bu klasman kasmamı niye görmüyor yani dedim. 5. Klasmandayım. 2 galibiyetim var. 2'de 2 gidiyorum. İnşallah 3. galibiyetimi de alabilirim. Oyun planı diyelim şöyle. Benim kadrom bu. Yani böyle maç hazırladım kendimi maça. Kısa keselim o zaman, maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, rakibimiz geldi. Bakalım bir kadrosuna şöyle. Oo, kadrosu güzel. Kardeşimizin güzel bir kadroyla çıkıyor bize. Bakalım bu maç nasıl olacak? Maça geçelim, geliyorum. Evet arkadaşlar, maç ekranımız geldi. Bakalım nasıl bir maç olacak. Kardeşimiz maça başlıyor. Bakalım, hadi artık başla. Artık başla, hadi hadi. Heh, tamam başladı. Geç olsa da başladık maça. Geliyorlar Mbappe. Oo, maç çekişimi ne olacak? Maldini aga, Maldini. Molina aldı Sneijder. Sneijder'den pas Nketiah'ya. Nketiah'dan hocam ortaya oynadı Pedri'ye. Pedri olmadı. Roberto Carlos. Şimdi Sneijder. Sneijder'den pas Nketiah'ya. Nketiah ortaya oynadı Sneijder. Haydi Sneijder. Haydi Sneijder. Ah Delight. Aha. Aldık. Gol. Golümüzü attık arkadaşlar. Golümüzü attık. Orada nasıl bir şey olduysa artık dönemedi herhalde. Sneijder affetmez. Hataya tahammül yok. Hataya tahammül yok. Arkadaşlar böyle klasman maçları gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Bir de videoya bir beğeni atın arkadaşlar, yani videoya bir beğeni. İlk golü attık arkadaşlar. İlk golün şerefine bir 500 like gelir. Sneijder. Nketiah olmadı. Hadi Molina. Hayır hayır hayır, Rüdiger. Rüdiger koş. Rüdiger koş. Aferin be. Tost yaptık arada, tost. Hadi Nketiah vuramadı. Sneijder. Aha, aferin Beckham. Nketiah koşarsın. Rüdiger. Aga onda da Rüdiger var. İşimiz zor. Aldı ama. Nketiah koştu, aldı. Anlamsız şekilde orada durdu o. Şu hadi Nketiah. Nketiah'ya güveniyorum. Nketiah girdi içeri. Pedri. Allah seni. Aha, aferin Maldini. Maldini'den pas Di Maria'ya. Şöyle çok güzel bir çalım. Sneijder vurur mu? Vurdu. Pickford. Pickford'u da ilk defa oynatan görüyorum arkadaşlar. Bakalım. Haydi Rüdiger. Al o topu. Molina alır. Molina sende o. Rüdi de aferin Rüdi. Aldık. Hadi. Attı. Hadi ah. Hadi. Almadı be. Almadı be. Aha. Rakip biraz geç atıyor pası. Ya Allah! Ah. Rakip biraz paslarını geç atıyor. Fark ettiniz mi? Biz bundan yararlandık işte. <laughs> Neyse. Bakalım.
Yolladı. Mbappe'ye doğru Rüdiger aga. Rüdiger var orada. Aha, çarpışlar. Molina'nın önüne düştü. Molina attı pasını Beckham'a. Beckham Di Marco'yu geçemedi. Aldık şimdi. Olmadı. Hayır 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 hayır. Olamaz. Olmaz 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 o. Olmaz o. Hayır. Ah tamam. Güzel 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 güzel. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Uzunu vurduk arkadaşlar. Beckham alamadı. Rüdiger aşağı. Oradan pas geldi. Şimdi Sneijder'den Nketiah'ya doğru pas. Haydi Nketiah. Nketiah. Nketiah vur artık.
Bizi bitirdim be. Bizi bitirdim be. Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Bundan vazgeçemiyorum. Bu adamın yeri bende sabittir arkadaşlar. Ama Maldini. Oy! Gole bakın. O nasıl bir gol? O nasıl bir gol? Olamaz. Oha! O nasıl goldü lan? O nasıl bir goldü? Aga izletsene ya. Aga çok iyi bir gol attılar. O nasıl bir gol? Oha! Hala oha! Arka bacak. O ne öyle? Ne yaptı öyle? Hadi şimdi bir de Nketiah'dan gelsin güzel bir gol. Olmaz. Nketiah'dan gelmesin. Hadi. Basın. Basın aldınız. Bas aldın o topu. Nketiah vurdu, kaleci Pickford. Hadi Rüdiger'e oynayın. Ne yapıyorsunuz abi siz? Ha. Ne yapıyorsun dayı? Aha, deli taklidi yapıyor la. Aha aldı. Aga taç bizim olmalıydı ya. Abi Maldini'nin golü nasıldı ya? Haydi bakalım. İndiremedi kimse oradan Di Maria. Takım iki tık önüne çekmiş arkadaş. Hadi. Aha. Hayır hayır hayır. Tamam tamam, mükemmel. Şöyle bir duralım. Şöyle bir nefes alalım aga ya. Bir nefes alalım ya. İlk yarı bitti. Çok güzel maçtı. O Maldini'nin golü mükemmeldi hatta. Bakalım. Şimdi bir oyuncu değişikliği yapalım ya. Rafael Leao'yu koyacağım ben oyuna. Aga Ronaldo giriyor oyuna. Mbappe OS'de bu arada oynatın. Çok etkili oynuyor. Bakalım bakalım. Şöyle Bellingham'ı da şöyle koyacağım. Şöyle yapacağım. Tamamdır. Oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz geldi. Bakalım. Cristiano Ronaldo. Hop. Nketiah. Hadi Ronaldo. Ronaldo'cuyuz. Bugün de Ronaldo'cuyuz.
Hadi Nketiah. Aha. Ne aldı ya? Nasıl offside oğlum o? Hiç de bir şey yoktu. Allah Allah. Değişik. Bakalım. Pickford. Pas yollarını kapayın beyler. Tamam. Maldini de o top. Mükemmel golümüzü atan Maldini de. Hadi Leo ve aldın onu. Tamam, mükemmel. Vur uzunu. İndirirsin Nketiah'ya ama. Aha. Bellingham. Bellingham. Aşağıya oynasana be Bellingham be. Hadi hızlı oynayın. Aha, ayva yedik, geliyor. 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 Gelme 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 gelme. Hop. Aferin lan. Lan orta boş lan, orta boş. Vurdurtmayın. Oğlum vurdurtmayın, manyak mısınız siz? Haydi bakalım. Rakip de fena değil he. Vallahi boşluk vursa delecek bizi. Ha. Aldın, aferin Mbappe. Oyna aşağı Beckham'a. Beckham'dan pası Nketiah'ya. Nketiah. Nketiah olmadı. Alır mısın lan? Oo, oo. O şımarık hareketlerini sana yediririm ama gel bakayım. Hop. Rafael Leo. Hadi Leo oğlum, hadi lan. Hantallaşma. Aferin Molina. Çık çık çık. At Beckham'a. Kaldır Ronaldo'ya. Vur Ronaldo. Ah!
Ananı avradını bilmem seni ne yapayım? Sözüm meclisten dışarı.
Aga. Hadi dakikalar 60. Bakalım hadi. Dakikalar 60. Hadi bakayım. Vurdu. Rüdiger aldı zaten. Aldı. Rüdi de o top. Şaşırmam. Ama Rüdi dediği şimdi Mane de. Haydi oğlum alın o topu. Aferin Molina. Haydi Mbappe. Mbappe'den pas Rafael Leo. Hadi Leo. Hadi Leo. Hadi Leo. Of. Ya tamam kanka tamam. En iyi pasçı sensin. Hadi şimdi git evine. Yallah Allah. Güzel. Güzel. Bizde. Bizde sakin. Ama bir tane daha güzel epik bir gol gelir mi lan? Haydi bakayım. Ronaldo. Sinler şimdi çıkıyoruz atağa. Hadi Leo tut o topu. Aferin lan Beckham. At aşağı. At aşağı. Geliyoruz Mbappe ile. Mbappe olmadı. Alırsın. Aldın onu. Aldın sen de sen de sen de o. O top sende oğlum Rüdiger. Bırakırsan vallahi söverim. Olsun. Biz de yine aferin Bellingham. Hop. Hadi Nketiah. Oy! Aferin Nketiah. Ah, Alaba. Haydi lan. Alırsak bu arada gol. Top bize geçmesin, alırsak gol. Aha şimdi bittin oğlum sen. Hop. Attık. Oraya da attık ama geçmez. Geçmez. Oğlum maç çok çekişmeli gidiyor ama rakip biraz şey değişik oynuyor ya. Anlamadım ben rakibin oynayışını.
<laughs> Aha, çabuk oyna. Aa. Aha, aferin lan Mbappe. Geçin içeri. At içeri Mbappe. Nketiah, Allah senin Nketiah. Hadi oğlum Beckham. Güzel bir orta gelsin. Güzel bir orta gelir mi? Geldi. Rafael Ronaldo. Hadi oğlum vurun. Ah. Karambolde halledemedik işini. <laughs> Hadi Rüdiger, alırsın topu. Bellingham. Oyunu kastırıyor bak. Oyunu kastırıyor. Bak bak bak. Aha. Rafael Leo. Rafael Leo. Rafael Leo. Ah. Nasıl attım, atmadı ya. Neyse. Geçin içeri. Oğlum ne yapıyorsun? Neyse, çok iyi maçtı. Suriyeli rakiple maç yaptık. <laughs> Hadi bakayım. Klasmanda 6. puanı kaçıncı? 9. puanımızı aldık arkadaşlar. Maç çok güzel. Heh, geldi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar, klasman serileri gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Hep beraber şey yapın. Kendinizce söyleyin bana. Neyse, çok boş yaptık. Hadi yallah.